2006'dan günümüze kadar yeminli mali müşavir olarak Tekirdağ'da faaliyet gösteriyorum. Siyasi olarak da kısaca bahsedeyim. 2004 ve 2009 dönemlerinde 2014'e kadar süren süreçte belediye meclisinde partimiz, örgütümüz adına çalıştım. Her iki dönemde de Plan Bütçe Komisyonu ve Denetim Komisyonu başkanlıklarını yaptım. 2014'ten sonra her görevin, seçimle gelinen her görevin en fazla iki dönem sürmesi ilkesine olan inancım nedeniyle belediye meclis üyeliğini bıraktım. Ancak partime her zaman dışarıdan destek verdim. Ekrem Başkanımız döneminde ilk bütçenin yapılması, büyükşehir olmuştuk o dönemde, ilk bütçenin yapılmasından şirketlerin kuruluşuna kadar kendi ihtisas alanımda gereken bütün desteği dışarıdan ve gönüllü olarak verdim. 2020'den bu yana da sevgili Kadir Başkanımızın, Büyükşehir Belediye'mizin bütün şirketlerinin danışmanlığını yapıyorum. Yaklaşık 3 belediye başkanı ve bir Büyükşehir Belediye Başkanı yönetimindeki süreçlerin hepsinin içindeydim. Hepsini gözlemledim. Başkanlarımızın meclislerin çalışmasını, karar alma süreçlerini, projelerin nasıl yapıldığını, yapılamayan işlerin nasıl olduğunu, neler yapılması gerektiğini çok iyi değerlendirdim ve bu nedenle aday adayı oldum. Aday adayı olurken hiçbir makamdan, hiçbir kişiden, hiçbir yerden bir işaret almadım. Kendime olan güvenimle, hem mesleki hem siyasi birikimimle sadece sizlerden gelecek destekle aday adayı oldum. Bugün de bunun karşılık bulmasının mutluluğunu yaşıyorum. Çok kısaca projelerimden bahsetmek istiyorum. Davet yazısında böyle bir metin uygun gördük ama projelerimi anlatırken asla size binalardan, yapılardan bahsetmeyeceğim. Onlar zaten belediyecilik anlayışı içinde yapılması gereken, gerektiğinde yapılacak yatırımlar. Gerektiğinde yurdumuzu yapacağız, kreşlerimizi yapacağız, belediye hizmet binamızı yapacağız. Ancak ben size 5 yıllık bir vizyon sunmaya çalışacağım. Bu vizyonu Sunarken karşımızda hem şehrimizde hem ülkemizde bizi tehdit eden 3 yıkıcı unsur var. Bu unsurlara karşı bizim başarılı olmamız çağdaş ve demokratik ülkelerde, gelişmiş ülkelerde olduğu şekilde yönetim anlayışını benimsememiz gerekiyor. Bu yıkıcı unsurlardan birincisi eğitim. İkincisi ekonomik kriz ve ekonomi. Üçüncüsü de bildiğiniz üzere coğrafyamızın kaderi deprem. Özellikle 1980'den sonra ülkemizde yapılan toplum mühendisliğinin sonuçlarını hep beraber takip ediyoruz. Ve bunun en hızlandığı dönem olarak 2000'li yılların başını görüyoruz. Gelir dağılımı inanılmaz şekilde bozuldu. İnsanlar yaşadıkları köyden, yaşadıkları kasabadan kentlere göçmeye özendirildi. Ve kentlerde dar ve sabit gelirlilerin yaşadığı mahalleler, gettolar oluşturuldu. Her yerde bunun örneklerini görebiliyoruz. O insanların sadece hayali asgari ücretle bir iş bulabilmek ve çalışabilmek. Çocuklarının karnını doyurabilmek. O insanların yetiştirdiği çocukların da hayali bu oluyor. Ve bu 1920'lerde kulluktan hür iradeli bireyliğe hedef gösteren kurucu önderimizin metodolojisinin tam tersi bir uygulama haline getiriyor. İnsanları hür iradeli bireylerden bir yönetim organına bağlı, o ne derse onu yapan, onun ağzının içine bakan kitleler haline getirmeye çalışıldı ve önemli ölçüde başarıldı. Biz işte o çocukların orada dar ve sabit gelirli insanların yaşadığı mahallelerdeki çocukların umudu olmak zorundayız. O çocuklara doktor olabileceklerini, avukat olabileceklerini, subay olabileceklerini, öğretmen olabileceklerini düşünme ve o çemberi kırma şansını yaratmak zorundayız. Yerel yönetimler bunun neresinde?
O kadar önemli görevi var ki yerel yönetimlerin bununla ilgili, eğitim kesimiyle ilgili. Tabii Tevhid-i Tedrisat Kanunu'ndan bahsetmiyorum. Milli Eğitim'in okullarla ilgili yaptığı program, düzenleme, eğitim süreçlerinden bahsetmiyorum. Ama yerel yönetimler özellikle dar ve sabit gelirli insanların yaşadığı kesimlerdeki çocukların önünü açmak zorundalar. Şöyle bir örnek vereyim. 1970'li yıllar çocukluğumuz, biz ilkokula, ortaokula giderken bizim okuduğumuz sınıflarda, okullarda toplumun her kesiminden insanların çocukları vardı. Ve hepimiz aynı şekilde gelir dağılımı bu kadar bozuk değilken devletten aldığımız eğitimle fırsat eşitliğinin bize getirdiği şansla eğitim süreçlerimizi tamamladık. Şimdi baktığımızda şehrin gelişmiş ekonomik durumu iyi mahallelerinde yaşayan çocuklarla daha dar gelirli ve sabit gelirli insanların yaşadığı mahallelerdeki çocukların hayata bakışı ve hayata başlaması açısından çok ciddi farklılıklar olduğunu görüyoruz. Yerel yönetim olarak bunun kapanması, bu farkın kapanması, fırsat eşitliğinin tekrar tesis edilebilmesi, bununla ilgili donanım, altyapı ve ilave eğitim desteğiyle o insanların umudu olunması lazım. Umarım bunu başaracağız ve bunu yapınca Ulu Önderimizin kurduğu çağdaş medeniyetler seviyesine hızlıca koşacağız. Bunun ilk örneği olacağız. Süleymanpaşa olarak bunun ilk örneği olacağız. Evet, şimdi kısaca bir de ekonomiden bahsedelim. Biliyorsunuz 90'lı yıllardan itibaren her 10 senede bir ekonomik kriz yaşıyoruz. En son Covid ile beraber gelen 2021'in sonundaki düşük faiz ısrarı ile gelen ve bedeli çok ağır olan ekonomik kriz insanları derinden etkiledi. Bunu kentimizde de görüyoruz. Kentimizin üzerinde adeta bir ölü toprağı var. Ekonomimizin, kent ekonomisinin canlandırılması, birinci öncelikle belirttiğim eğitim bölümündeki rahatlığın ekonomik olarak da kazandırılması amacıyla yerel yönetimler olarak Yaratacağımız belediyecilik faaliyetlerinden yaratacağımız katma değerle bunu kentteki insanlarımızla paylaşarak ve koyacağımız hedefler doğrultusunda çalışarak o insanların ekonomik olarak yaşadıkları sıkıntılara da bir nebze olsun çare ve deva olacağız diye düşünüyorum. Bunu nasıl yapacağız? Gittiğimiz toplantılarda, bugüne kadar yaptığımız çalışmalarda ziyaret ettiğimiz kurum ya da örgütteki insanlara Tekirdağ'ı tarif edin, Tekirdağ ne kenti dediğimde doğru ve tam bir cevap alamadım. Antalya'yı sorduğumda insanlar hemen turizm kenti diyor. İşte Eskişehir'i sorduğumda insanlar, metropoller hariç konuşuyorum, öğrenci kenti diyorlar ama son dönemde turizm kenti oldu diyorlar. Tekirdağ hepsinden birazcık, hepsinden birazcık yapmaya çalışırken Süleyman Paşa'mız aslında kendini tanımlayamamış kasaba irisi bir kent halinde. Birinci önceliğimiz bizim halkımızla beraber kentimizin kimliğinin tanımlanması olacak. Önceliklerimizin belirlenmesi olacak. Bunu 21. yüzyılda yaşıyoruz. Bütün insanlarımıza ulaşarak, 21. yüzyıl becerilerini kullanarak gerçekleştireceğiz. Dijitalleşme, yapay zeka bizim belediye yönetimimizde veri tabanının oluşturulmasında en önemli destekçimiz olacak. Tabii ki öne çıkan hepimizin istediği ve en büyük gelir desteği yaratan turizmi ön plana çıkarmamız gerekli. Kentimizde yaşayan insanlarla buna karar vereceğiz. Bu bizim ekonomimizin gelişmesi için, kentin ekonomik hayatının canlanması ve katma değerin artması için vazgeçemeyeceğimiz bir enstrüman. Coğrafi olarak ve beşeri olarak inanılmaz güzel kaynaklarımız var. Tekirdağ'ın bulunduğu konum Türkiye'nin en güzel yerlerinden birisi. Bizim tüm bunları avantaja çevirmemiz lazım. Bu avantajı kullanırken hep beraber katılımı üst düzeyde tutarak yapacağımız çalışmalarla kentimizin ekonomisinin canlanmasını sağlayacağız. Kooperatifleşmenin önünü açacağız. Kooperatifleşme derken Kültür kooperatiflerinden, mahalle kooperatiflerinden, hizmet kooperatiflerinden bahsediyorum. Bunlar vasıtasıyla belediyecilik faaliyetlerinin bir kısmını gerçekleştirerek katma değer yaratacağız. Neden bir arada çalışmamız lazım? Neden kooperatif şeklinde örgütlenmemiz lazım? Çünkü ölçek ekonomisine ulaşmamız lazım. Ölçek ekonomisine ulaştığımız zaman hem yapacağımız faaliyetler hem de yaratacağımız katma değer çok daha fazla olacak. Şimdi somut bir tane proje söylemek istiyorum. Aslında bunların hepsi somut projeler de çok vaktinizi almak istemiyorum. 2023 yılında Tekirdağ'ımıza, Süleymanpaşa'mıza hala 1970'li yılların anlayışıyla yaptığımız bir festival var. Bizim bu festivali fuar haline çevirmemiz lazım. Uluslararası ve ulusal düzeyde katılımın sağlandığı, çeşitli kültürel etkinliklerin yapıldığı ve bu etkinliklerin sabit bir mekanda, çadırların içinde değil, güzel tesislerde, o tesislerin içindeki konferans ve diğer etkinlik salonlarında yapılması lazım. Biz bunu gerçekleştirdiğimizde diğer büyük şehirlerde olduğu gibi o tesisler bize yılın her döneminde etkinlik yapma ve Tekirdağ cazibe merkezi haline getirme şansı doğuracak. Bunu başardığımızda Tekirdağ'a gelen yerli ve yabancı turist sayısını inanamadığımız noktalara getireceğiz. Gene ekonomik krizden dolayı paramızın değer kaybetmesi, bunlar çok kısa sürede olacak projeler. Paramızın değer kaybetmesinden dolayı aslında bunu bir fırsata çevirerek Edirne'nin yaptığı, Kırklareli'nin yaptığı alışveriş turizmini arttırmamız ve bunu kentteki tüm esnafa yaymamız lazım. İnsanların buraya gelmesini koordine ve organize etmemiz lazım. Bunu başardığımızda da kentimizin ekonomik yaşantısına önemli bir katkı sunacağımızı düşünüyorum. Zaten ekonomik projelerle ilgili olarak meslek ve ihtisas alanım olduğu için en kısa sürede pansuman aşamasına geçeceğiz. Dokunuşlarımızla insanları ilk 3 ay, ilk 6 ay içinde bir nebze olsun rahatlatacağız. Ondan sonra daha detaylı ve kapsamlı projelerimiz gelecek. Bu projelerin tüm fonlamasına ilişkin çalışmalarımız hazır. Biz proje yapmanın nasıl olduğunu biliyoruz.
Dünyadaki ve Avrupa'daki proje destekleyen kuruluşların hangi kriterlere bakarak projeleri desteklediğini, ne aşamalardan geçilerek bunlara kaynak sağlanabileceğini biliyoruz. Bunu yapan belediyelerimiz var. Bunlar benim tarafımdan keşfedilmiş şeyler değil. Eskişehir Belediyesi'ne dikkat ederseniz Eskişehir şu anda Kapadokya'dan daha fazla turist alıyor. Bizim bir Peştemalcı caddemiz var, bir Yahudi mahallemiz var. Buradaki bizim tarihi binalarımızın hepsi yok olmuş durumda. Aslında Tekirdağ'ın özüne ve yapısına bağlı kalarak bunların da fonlamasını sağlayarak nasıl başkaları yaptıysa bizim de yapabileceğimiz süreçlerden geçerek hepsini kent ekonomisine kazandıracağız. Ya vizyon açısından baktığımızda biraz büyük düşünmek lazım. Geleceği dizayn etmek lazım. Zaten vizyon, hayal, vizyonla hayal kurmanın arasındaki temel fark bu. Kuraklık yaşadık bu sene. Çiftçimiz çok zarar gördü. Bölgemizde milletvekillerimiz bununla ilgili destek talebinde bulundular. Afet hali ilan edilsin diye kanun teklifi verdiler ama destek bulmadı. Bizim artık yaz dönemlerinde gelecek yağışlara bağlı olarak hem kullanma hem de tarımsal amaçlı su kaynaklarına ilişkin projeleri çok iyi değerlendirmemiz lazım. Avşa örneği var. Hatta teknelerde de var. Deniz suyundan içme suyu üreten tesisler var. Proje maliyeti çok yüksek. 2015'te yapılan bir çalışmada Tekirdağ'a yapılacak böyle bir tesisin 25 milyon dolar civarında maliyetinin olduğu bir üniversite grubu tarafından çalışılarak hesaplanmış. Sadece kullanma suyu açısından. Tabii maliyetlerin arttığını düşündüğümüzde bu rakam daha yukarı çıkacaktır. Ama artık bizim hedeflerimizi, çocuklarımızın geleceğini ve kentin önümüzdeki dönemlerde iklim ve diğer faktörlerden kaynaklanan risklerini çok iyi tespit edip büyük projeleri düşünmemiz lazım. Günü kurtararak yapılan projelerin hepsinin bedellerini hep beraber ödüyoruz. Ve ödemeye de devam ediyoruz. Bununla bağlantılı olarak son bölümde hepimizin en çok endişe ettiği husus deprem konusu. Tekirdağ'ımızda halen olası bir depremde Veri tabanı darlığından dolayı hasar görecek, ne kadar hasar görecek veya ağır hasar görecek binaların envanterine ilişkin net değerler yok. Buna ilişkin çalışmalar yapılmadı. Yapıldı ya da tamamlanamadı. Bir kere öncelikle bunları hemen verileri net olarak ortaya koymamız lazım. Büyükşehir Belediyesi ile birlikte. Büyükşehir'in alanına giren bazı hususlarda fikir beyan ediyor olabilirim. Endişe etmeyin. Zaten belediye başkanı olduğumda Büyükşehir Belediye Meclisi'nin de Tekirdağ Süleymanpaşa Belediyesi'ndeki meclis üyeleriyle beraber birer üyesi olacağız. Süleymanpaşa Tekirdağ'ın kalbi. Tekirdağ ilinin kalbi. Tekirdağ ilinin kalbinin düzgün atması için elimizden geleni yapacağız. Depremle ilgili devam edersek, öncelikle bu verilerin net tespitinden sonra kenti bir an önce depreme hazır hale getirmemiz lazım. Şu anda yapılan tüm hazırlıklar Türkiye'de enkaza dönük hazırlıklar. Yani deprem olacak, binalar yıkılacak, binaların bir kısmı ağır hasar görecek, işte toplanma yerleri yapalım, konteyner kentleri nereye yapalım gibi çalışmalar devam ediyor. Ama enkaza dönük çalışmalardan artık bizim güvenli yaşam vizyonu dahilinde dirençli kentleri yaratma projesine geçiş yapmamız lazım. Bunu nasıl yapacağız? Bunu teknik ekiplerimiz hep beraber oturacağız, çalışacağız. Tüm paydaşlarımızla beraber, büyük şehrimizle beraber kentsel dönüşümü mahalle bazında, ada bazında, parsel bazında gerçekleştirerek yapacağız. Bu gerçekleştirme sırasında kullanacağımız enstrümanlar özel sektör olmamalı, müteahhitler olmamalı, bir yere kadar olmalı. Bizim İstanbul Büyükşehir Belediye örneğinde olduğu gibi, Kiptaş örneğinde olduğu gibi bir bununla ilgili kentsel rantı Süleymanpaşa'da yaşayan halkla paylaşacak bir yapıyı kurmamız lazım. Ve bununla ilgili çok acele davranmamız lazım. Çünkü süremiz gittikçe daralıyor. Depremin önüne geçemeyeceğimize göre bizim yaşadığımız yerleri gelecek nesillerin güvenli yaşaması için, geleceğe daha güvenli bakmamız için bir an önce gerçekleştirmemiz lazım. Son olarak tüm bu konuşmamı Özeti daha güzel, daha güvenli, ekonomik açıdan insanların refah içinde yaşadığı bir Süleymanpaşa hayal ediyorum. Bu hayalimle ilgili heyecanım var, kendime güvenim var ve sizlerle beraber bunları paylaşarak bu hayalimi gerçekleştireceğime inanıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.